E skill'imiz kuşumuz. Kuşumuzu nasıl daha iyi kullanabilir? Bu olmaz. Kuşumuzu nasıl daha iyi oynayabiliriz? Kuşu ben bırakayım bence. Buna kartal veya şahin diyelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Skye nasıl kullanılır, Skye'ın skill'leri nedir, nasıl oynanması gerekiyor, bunun hakkında bilgiler vereceğim. Bu arada Skye arkadaşlar çok iyi bir öncü karakter ve C skill'i sayesinde güzel bir support karakterdir. C skill'i demişken C skill'i ne işe yarar? C skill'i haritada gördüğünüz üzere mavi bir alanda takım arkadaşlarınıza can verir. Sol klik yaptığınızda etrafınızda olan kişilere can verir arkadaşlar.
İyileştir ekibim.
Evet, Q skill'imiz arkadaşlar. Q skill'imiz ne işe yarar? Q skill'in asıl adı Tazmanya Kaplanı ama ben buna kurt diyorum. Q skill'ini attığımızda Phoenix'in ultisi gibi bizi burada bırakır arkadaşlar ve Q skill'imizin bir süresi var altta gördüğünüz üzere.
Av vakti.
Bu Q skill'ine hiçbir şey yapmazsak kaybolur. Sadece info için kullanmış oluruz. Ama Q skill'ini attığımızda diyelim solda bir adam var.
Av vakti.
Böyle adamın üzerine zıpladığımızda adama 30 hasar verir ve adamı sersemletir.
Son 30 saniye.
Bir için E skill'i gibi sersemletir arkadaşlar. E skill'imiz kuşumuz. Kuşumuzu nasıl daha iyi kullanabilir? Bu olmaz. Kuşumuzu nasıl daha iyi oynayabiliriz? Bu hiç olmaz.
Son 10 saniye.
Kuşumuzu arkadaşlar, kuşu ben bırakayım bence. Buna kartal veya şahin diyelim. Şahinimizi nasıl daha iyi kullanabiliriz arkadaşlar? Şimdi size göstereceğim. Bunu direkt attığımızda bunu hareket ettiremeyiz.
Şahin uçtu.
Gördüğünüzde bak direkt attım, hiçbir şeye basmıyorum.
Şahin uçtu.
Mouse'umu hareket ettiriyorum ama hareket etmez. Mouse'umuzun sol kliğine basılı tutup mouse'umuzu hareket ettirirsek bu hareket eder.
Şahin uçtu.
Ama patlatmazsak flash etkisi de yaratmaz arkadaşlar. Sadece fake flash gibi bunu atabilirsiniz.
Şahin uçtu.
Bu arada attığınızda sol kliğe basılı tutup hareket ettirmeye çalışırsanız hareket etmez.
Şahin uçtu.
Attığınızda sol kliğe basılı tutacaksınız ve öyle hareket ettireceksiniz arkadaşlar.
Şahin uçtu.
Şimdi bunu patlatmak için attık.
Şahin uçtu.
E'ye bastık ve orada patladı. Mesela deneyelim önümüzde. Attık, yönlendirdik.
Şahin uçtu.
E'ye bastık ve 2,5 saniyelik bir kör etme etkisi var. İsterseniz sayalım.
Şahin uçtu.
1, 2, 2, tam 3 derken o arada bitiyor kör etmesi. Yani bir için Q skill ile neredeyse aynı, hatta daha iyi diyebilirim arkadaşlar.
Son 30 saniye.
Q skill'ini göstermek adına şöyle bir Q atacağım.
Av vakti.
Short'tan koşacağım, bakalım birileri var mıymış?
İzci yok edildi.
Sağda biri var, gördük. İnfosunu aldık. Onu inşallah kolayca vururuz. Çok kolay vurdu Reyna. İnfosunu aldırtarak. Şöyle bir kör atalım.
Şahin uçtu.
Bakalım orada birileri var mı? Kör oldu demedi. Demek ki birileri yok.
Av vakti.
Şöyle Q skill'imi bastım. Smoke'un içinden rushlayacağım. Bu arada Cypher'ın şeylerini de yok edebiliyorum.
İzci yok edildi.
Ulti skill ne işe yarıyor arkadaşlar? Ulti skill'imiz Spike hücum illaki oynamışsınızdır. Spike hücumdaki o kurt özellikleri gibi hani adamı buluyorlar ya. İşte ultiyi attığımızda adama gidip yapışıyor ve adamı buluyor. Diyelim burada attık ultimizi.
Son 10 saniye.
B tarafında adam var.
Burası.
Ta oraya gidip orada adamı buluyor ve adamın üzerine atlayıp sersemletebiliyor arkadaşlar. Görüşünü kısıtlıyorlar.
Ucuzcu.
Ayrıca bu karakterin şöyle bir özelliği daha var. Bu kötü yanı. Q skill'i, E skill'i ve ulti skill'i kırılabiliyor arkadaşlar. Rakip takımın tarafından kırılabiliyor. O yüzden dikkatli kullanın derim. Evet, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın, esenlik kalın. Görüşürüz. Bay bay.